Gaileler birbirini takip ediyor. Sahabi hicret etmiş ama hicrette her şey bitmemiş. Orada daha yapacağı büyük fedakarlıklar var. Ama hicret eden sahabi için sonra katlanacağı şeyler çok kolaydır. Evde çoluk çocuğunu, anne ve babasını, cıvıl cıvıl yavrularını bırakıp hicret eden sahabi için ölüm de çok kolaydır. Onun için Bedir'e gülerek gitmişlerdi. Onun için Uhud'da da onları gülerek buluyoruz. Hendeyi kazırken de onlarla gülerek karşılaşıyoruz. Hendek kazıyor sahabi. Mescid-i Nebevi'yi inşa ediyor sahabi. Bağışlayın, koru halinde türkü söyler gibi, destan dile getirir gibi, alkış tufanıyla etrafı oynatır gibi, velveleye verir gibi çalışıyor. Karşıda düşman dehşet salıyor. Yirmi bin, binlik bir ordu bütün dehşetiyle, bütün azametiyle ve bütün vahşetiyle Medine'nin etrafını çepeçevre sardığı zaman içeride bulunan kadın erkek bütün Müslümanların sayısı kim bilir belki bine ya varıyordu veya varmıyordu. Kendilerinden yirmi kat büyük bir güç ve kuvvet karşısında, musallah ve mütecaviz bir kuvvet karşısında sahabi manzarayı gülerek karşılıyordu.